Yayınımız başladı. Başladı, hadi bismillah. Bugün farklı bir odadayız. Bugün bugün farklı bir odadayız. Olur öyle şeyler olur. Arada bu, bu, bu odada da güzel anılarımız var. Bizim bu odada da güzel yaşanmışlıklarımız var. Evet, başladık. Koltuğu birazcık daha şuraya alırsam daha iyi olacak da. Birazcık ışık problemimiz var. Onlar var. İnternet bazen burada daha fazla gidebilir. Öyle sorunlar olacaktır. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Merhabalar. Geldiniz mi? Geldiniz. Evet, ne maç oldu ama. What a match. What a match. Ne, ne maç oldu ya öyle. Dur kendimi birazcık daha büyüteyim. Kendimi, kendimi çok büyütmeyi sevmem de işte. Kamera, kamera olarak büyütüyorum. Maçın adamı. Hemen sizlere maçın adamını soruyorum arkadaşlar. Man of the match kim? Maçın adamı kim? Maçın adamı kim? Davinson İCARDİ. İCARDİ mi Davinson mu? Aleykümselam, hoş geldiniz. Bildirimi duyunca hemen geldim demiş. Helal olsun sana Yakup. Benim tahminim yine tutmadı. Arkadaşlar benim tahminim yine çıldıracağım. Bak benim tahminim yeter, tut. Tut. Yeter artık lan, bir tane tahmin tuttun ya. Yeter lan. Tamam, şunu tutturduk. Galatasaray zorlandı. Galatasaray kolay kazanamadı bugün. Ama arkadaş ben bir skor tutturmak istiyorum lan artık. Vallahi bıktım arkadaş. Bu nedir böyle ya? Şenol Hoca hakkında ne düşünüyorsun? Üzüldük gitmesini ama gitmeyi de hak ediyordu. İlk giden, ilk gitmesi gereken kişi o değildi ama yapacak bir şey de yok yani. Teşekkürler demiş. Ne için? Ee, karşı binadan selamlar. Cidden karşı binamda mısın? Aleykümselam. Allah rızası için adımı Allah rızası için deden Ali Çılık. Ama şimdi herkes Allah rızası için. Bundan sonra Allah rızası için derseniz okumam. Onu bu, kullanmış olursunuz. Kullan kullan. Neyse tamam. G S Bayern maçına gider misin? Gidemem. Gidemem. Gidemem arkadaşlar. Bir kez daha söyleyeyim. Gidemem. Her yayında aynı şeyi söylüyorsunuz. Gidemem. Aleykümselam, hoş geldiniz. Merhabalar. Bayern G S bak hala aynı soru. Kaçıncı sınıfsın? Ben sınıf değilim. Ben bir sınıfa mensup değilim arkadaşlar. Ee, ben okulu bıraktım. Lise terkim. Lise yani dördün, lise dörtte bıraktım. Hani şöyle liseyi bitirdim. Diplomam var ama devamı yok. Artık YouTube'dayız. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. City Group inşallah Başakşehir almaz. Aldılar bile, geçmiş olsun. Alacaklar. Yayın donma. Yayın donma. Donma yayın. Yayın donma. Arkadaşlar olabilir. Bak burada her an her şey gidebilir. Ee, burada yayın her an gidebilir. O yüzden bir şey diyemiyorum. Galatasaray maç sonu ne paylaşım yapacağım hemen bakalım. Hoş geldiniz yeni gelen kardeşlerim. Merhabalar. G S U C L kaçıncı olur tahmin edemiyorum. Bir tahmin e, şöyle pardon bunu tahmin ediyorum. Ben maç skorunu tahmin edemiyordum. Arkadaşlar Galatasaray'ın ben e, ikinci olacağını düşünüyorum Şampiyonlar Ligi'nde inşallah. Vay! Vay!
Ya sen, sen ne manyak bir topçusun be adam. Yeter be kardeşim. Vallahi illallah ettirdim be kardeşim kendinden. Oğlum zor gollerin ustası ya. Vallahi zor. Oğlum onu nasıl attın lan? Vallahi çok zor goldü. Attığı golü gördünüz mü? Görmeyen var mı? Mükemmel gol attı ya. Çok güzel gol attı ya. Vallahi çok güzel gol attı. Mauro İCARDİ o şey bakışını atmış. Abi internet gitme. İnternet gitme, gözünü seveyim. Gitme internet gitme ya. Arkadaşlar yayın arada bir gidiyor dediğim gibi, lütfen aldırış etmeyin. Hakikaten böyle olsun istemiyorum ama oluyor yani. Çünkü birazcık uzağım şu an. Bir kapıyı birazcık aralayayım. İnternet akışı daha iyi gelsin. Aleykümselam, hoş geldin. Şenol, Şenol Hoca yerine kim gelecek? Bilmiyorum. Kimsenin ismi geçmiyor şu an. Abi şu Icardi'ye bakıyorduk biz en son. İCARDİ baba. İCARDİ baba sen ne yapıyorsun? Bu arada yayın gidiyor, sürekli olarak gidiyor. Maalesef. Ses gidiyor mu? İyi, ses gitmemiş. İyi bari. Ee, aleykümselam. Maç sonucu iki sıfır, evet arkadaşlar, Galatasaray iki sıfır Antalyaspor'u devirmeyi başardı. Çok zor bir deplasman. Onu söylememiz lazım. Çok zor bir deplasman olduğunu söylememiz lazım. Hakikaten Antalyaspor deplasmandan bence her baba avcı çıkamaz. Yani evet, e, çıkan çok takım var ama e, yani kolay bir deplasman değil demek istiyorum. Abi yayın çok kötü. Yayın çok kötü evet maalesef. Ben de böyle olsun istemiyorum ama bu odada böyle oluyor. Bu odada böyle oluyor. Allah belasını versin internetin. Aleykümselam. Yayın G G olmuyor ama internet sürekli olarak gidiyor arkadaşlar. Sürekli olarak donuyor internet. Kelak neden hala git? Gitmesin abicim, gitmesin. Kelak gitmesin işte, ne güzel. İnsan yalnız adam adam şarkıyı yazmış. Dur şunu bir kapatayım. Adam şarkının bestelerini yazmış. Bestelerini. Allah'ım ya Rabbim. Vallahi bir şey diyeceğim mi? Galatasaray yorgun halde böyle oynuyor. Farkındayım. Onun farkı. Arkadaşlar bugün Galatasaray yorgun olması sebebiyle zorlandı. Zaten yorgun olmasaydı ben de zorlanacağını düşünmüyorum. Icardi'nin mükemmel. Vallahi mükemmel. Ben bayıldım Icardi'nin golü. Zaten bayılmayacak adamı da bilemiyorum. Öncelikle savunmanın arkasına mükemmel kaçtı. Offside mi değil mi kimse anlayamadı. Bir vurmuş kenardan ters ayağıyla. Yaradağına sığınarak bir vurmuş arkadaşlar İCARDİ baba. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bakın yayın arada sırada bir donuyor. İnternet arada sırada bir gidip geliyor. Lütfen aldırış etmeyin. Yapacak bir şey yok. Bu odadayız böyle. Bellingham videonda dört sıradayım. Ama Mert'cim yani sürekli olarak bana sabitlememi isteme lütfen. Ne saçı var ne adamlığı ama <laughs> dayanabilirsen dayansan çocuk var. Benim viral oluyor ya, şarkımız viral, viral oluyor. Ben ne güzel şarkı. Oturdum düşündüm. Acaba ne yapsam? Şarkı yazmaya karar verdim. <clears throat> Ne saçı var. Abi unuttum. Şarkımı unuttum. Şu an rezillik. Şarkımı unuttum. Ne saçı var ne adamlığı ama dayanabilirsen dayan son çocuk var. Ne saçı var ne de adamlığı ama dayanabilirsen dayansan çocuk var.
Sevdiği ilk on biri başkası da almış. Dayanabilirsen dayansan. Bak nasıl devamını getir. Hemen nasıl devamını getirdim ama fenayım. Fena bir şeyimiz var ya vallahi. İnternet gözünü seveyim gitme. Ee, sen hangi takımı tutuyorsun Beşiktaş? Davinson golü nasıldı? Ya Davinson'un golü de Icardi'ye yazar. Icardi'ye yazar. Fener videosundaki yorumumu sabitler misin en üstte? Yok, e, sabitlemeyeyim. Fener videosu mu attım lan ben bugün? Hangi Fener videosu? Yok sabitlemeyeceğim. Başka öyle yok. Şimdi neydi? Ne diyecektim ben? Ben ne diyordum? Bir şeyler saçmalıyordum en son. Ne diyordum ben? Unuttum. Sence Beşiktaş Galatasaray maçı ne olur? Galatasaray alır ama skorunu tahmin edemiyorum ya. Vallahi skorunu tahmin edemiyorum. altı yüz bin alalım. Güzel kardeşim. Yani gerçekten artık yani tamam hedefimiz bir milyon abone ama şu an altı yüz bin abone olmak gibi şeyim yok ya. Hadi altı yüz bin abone olalım, koşalım git. Öyle bir şeyim yok yani. Yavaş yavaş ilerleyelim artık şu saatten sonra. Aboneye takmıyorum şu saatten sonra. Yani hedef bir milyon, orası ayrı ama şu saatten gerçekten artık aboneye bakmıyorum. Hani yayından yayında öğreniyorum inanın. <laughs> Şöyle bakıyorum şuradan. Bakıyorum abi. Bak beş yüz otuz dört bin falan olmuş diyor, o kadar. Yani şu saatten sonra aboneyle çok ilgilenmiyorum. Ee, umarım en kısa zamanda bir milyon abone oluruz yani. bir milyon olamazsın. <laughs> Tarihe not düşelim. Ne zaman abi tarih? Ne zaman? Ta- bana acilen tarih verin. Acilen bana tarih verin. Not alacağız bugünü. bir milyon olamazsın dedi bir arkadaşımız. Yani beş yüz bin abone olabilen bir kanal. Neden bir milyon abone olamasın mesela yani? Aleykümselam. Yeni gelen kardeşim. Ne Tadiç var ne de <laughs> İstiva yok hala Ahmet Tücü. Çok iyi yazmış ya. Çok iyi yazmış. Halil Dervişoğlu biraz boş olmuş. Halil Dervişoğlu gerçekten çok benim hani evet orada bir şey oldu, sorunlar oldu ama şey zaten istemediğim bir oyuncuydu benim de çok fazla Halil Dervişoğlu. O oyunun iyi oldu ama Galatasaray'dan biz başka hangi transfer çalım yedik? Galiba yemedik bu sezon. Bu sezon onlardan yemedik. Şenol Güneş'e kim gelecek? Vallahi bilmiyorum. Yani bir fikrim yok. Ama benim isteğim Sergen Yalçın. Benim gönlümden geçen Sergen Yalçın. Abi bu Icardi, Mertens'in harika paslar, rakip ceza sahasında topla buluşan golcü. Sol ayağı abi hakikaten şu gol vuruşuna bakar mısınız arkadaşlar? Gol vuruşu çok sağlam topçu ya. Vallahi çok sağlam topçu ya. Bamba vallahi çok başka bir seviye. Kendimi biraz küçültmem lazım. Ekranın yarısı benim. Çok farklı bir seviye. Ya abi bir şey diyemiyorum. Vallahi bir şey diyemiyorum. Aleykümselam. Yayın arada bir gidiyor sanırım. Evet maalesef. Rashica e, boş oyuncu bizde iş yapmaz. Ya evet bizde şey yok ya. Beşiktaş'ta nasıl desem Rashica ve o bu. Beşiktaş'ın sorunu ben futbolcu değil artık yani. Mental yok. Kimsenin uğruna savaş diye bir arma yok. Genel olarak kötü yani Beşiktaş. O yüzden yayın G G diyorlar. Umarım değildir G G. Şu an G G değil ama sürekli gidip gidip geliyor. Öyle bir sorunumuz var bu yayında. Bu yayınımızın öyle bir sorunu var. Bu ne lan, bu kim? El Patron. Lakabı bu mu lan El Patron?
El patronmuş. İyi, ne güzel. üç yüz kişi sekiz yüz kişi beğenmiş. Ya bugün yayın birazcık kötü oldu ya. İnsanlar çıkıyor yayından ya maalesef. Olsun be. Biz bize yeteriz. Aleykümselam. Hoş geldiniz yeni gelenler. Yayın G G. Merak etmeyin, yayını çok uzun tutmayacağım. Ben de biliyorum arkadaşlar, şu anda çok iyi bir şartlar altında yayın yapmıyoruz ama gece bir yayın patlatacağım. Gece bir yayın patlatacağım. Lan soralım lan size. Gece şöyle. Ee, gece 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 sağlam bir yayın patla patlatak mı? Evet, hayır. Ee, gece <laughs> gece sağlam bir yayın patla. Benim yazış stili manyak. Benim yazış stili manyak. Bu senin sahibini merak ediyorum. O ne demek lan? Senin sahibin ne demek? Bu senin sahibin. Bu senin sahibin ne demek? on milyon abone hak ediyorsun. Eyvallah, ben on milyon abone hak ettiğimi düşünmüyorum ama teşekkür ederim. Sağ ol güzel kardeşim benim, adamsın. Salamovic Adana'ya gelmiş. Salamovic. Salamovic. O kim la? Salamovic. Güzel isimmiş. Salamovic. Sağlam olsun ama sadece sohbet, anket e, veya kadro kurmayalım. Efe başka ne yap? Amuda kalkmamı ister misin Efe? Sohbet yok. Anket yok. Kadro kurma yok. <laughs> Ne olsun mesela? Ne yapayım mesela? Ne, ne olsun oğlum o yayın? O nasıl bir yayın olacak öyle? Sağlam derken güçlü, enerjili bir demek <laughs> istemiştim. Aleykümselam. Saat kaç abi lütfen söyle. Güzel kardeşim Yakup'cum. Bilmiyorum. Saatini ben de bilmiyorum. Oda, içeriki oda ne zaman müsait olursa ben o zaman yayınımı yaparım. İçeriki oda şu an müsait değil. O yüzden e, şey yapamıyorum. Yani yayın yapamıyorum orada. Burada yayın yapmak mecburiyetindeyim. O yüzden şey yapamıyorum yani. Amuda kalk abi. Amuda kalkmayı şu an denemek istemiyorum. Altında şort var. Bacaklar, ayağımda çorap yok. Şimdi siz görürsünüz oradan klip milip alırsınız. Hiç hoş şeyler olmaz. Hayır, sadece sohbet olsun, anket olmasın. Ya anket de olabilir ya. Ben anket konumlamayalım onu kendimize. So, anket yapalım yapmayalım diye. O an anket yapmamıza ihtiyaç varsa yaparız. Ne Tadic var ne de Pepe ama dayanabilirsen <laughs> dayan Abubakar Cabbar. <laughs> Bu daha güzel olmuş. Bu daha güzel olmuş. Abubakar ya. Yeni video atsana. P U B G doğru. P U B G doğru. Lan yeni video atıldı on dakikayı geçmedi. Oğlum gidip baksanıza bana yeni video diyor. Hala yeni video diyor. Tövbe estağfurullah ya. Manchester'a nasıl? Va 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 yine gülüm keyif. Allah belanı ver, yine gülüp keyiflendi. Lan ne güzel sapladık ya. Değil mi? Ne vallahi sa- güzel sapladık. Yine güzel sapla. Arkadaşlar o Manchester'a sapladığımızı unutamıyorum. Unutamam. Unutamaz bu vücut, bu beden, bu ruh bu bedenden çıkmadığı sürece Manchester'a saplayışımızı unutamayız. Vallahi o kel nasıl üzüldü ya. O kel nasıl? Sen B J K'li misin, G Z, G S'li misin? B J K'liyim. yirmi milyon hak ediyorsun. Oğlum Türkiye'de yirmi milyon olabilen yok la. Yayın saat üçte gelirse de varım. Helal olsun lan sana. Helal olsun.
Kadro falan kuralım. Ee, futbol on bir yap. Bayağıdır futbol on bir oynamıyoruz ama yok. Şu an futbol on bir oynamayacağım ya. Şu an yok. Galatasaray'dan başka bir paylaşım geldi mi ona bakalım. Galatasaray'dan yani. Vay. Bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor burada, bir şey mi var? Mesaj mı var? Galatasaray. Gönderme mi yapıyorsun kardeşim bize? Ne oluyor burada? Burada şu an ne oluyor? Şen Oğlum Şenola Cemmam falan yazıyor. <laughs> Şenola Cimbom yazıyorlar. Ne oluyor burada? Bak Şen olayla Şen, onu bir şey yapmışlar orada. Şen Şenola Şenola Cimbom. Hocam burada bir gönderme mi görüyorum ben? Burada bir gönderme mi görüyoruz? Ant V S G S. Güzel galibiyet fotosu. Vallahi güzel galibiyet. Kıskanmadık değil kardeşim. Biz de özledik. Dayı! Dayı ne yapıyorsun? Dayı, dayı yine kitap orta yerinden konuşmuş. Dayım yine o kitap orta yerinden konuşmuş. Konuşmuyor ama ben anladım onu, onu, onu şey yaptım. Dilinden anlarım. Aşkın olayım demiş birisi. Ben de. <laughs> Acayip so- sohbetler dönüyor. Burada acayip sohbetler dönüyor. Neyse abi seni çok seviyorum. Azerbaycanlıyım. Karabağ. F K sırf senin için bakıyorum. İyi geceler. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Adamsın sen, adamsın. İyi geceler kardeşim benim. Yayın dondu. Donabilir. Her şey olabilir. Bu yayında her şey olabilir arkadaşlar. Ee, Salamovic bir gol attı. Salamovic güzel isim. Salamovic. Aşkın olayım. Gel bir sarayım. Söylenmi... Abi şu bakış arkadaşlar, bana lütfen şunu söyler misiniz? Icardi'nin <laughs> ya o, o bakış o kadar ona benziyor ki. Icardi'nin bu bakışı nasıl bir bakış arkadaşlar sizce? Bana hemen Icardi'nin bu bakışta ne anladığınızı söyleyin. Ekran sansürlendi. iki trilyon abone hak ediyorsun. iki trilyon. Ne bakış atmış abi bizi Icardi? Beraber video çekelim. Saplama. O da olur. O da olur. G S kadar boş takım yok. Ee, adam Antalya'yı yenmiş. Şenol'a diyor. Git kendi takımın. Ya yok yok, ben onun şakasına dedim oğlum. Şenol, e, Galatasaray şey yapıyor onu. Sürekli Şen ola cimbom Şen ola diyor. Yani onu sürekli olarak diyor, ben onun şakasına dedim. Gönderme falan yok yani. Ha belki vardır, bilmiyorum. Azmış mı? <laughs> Oğlum ne çıkartıyorsunuz? Irz düşmanı. O bakışta bir şey var. Irz düşmanı bakışı vallahi var yani. Icardi'nin var, var, bakışa bakar mısın? Bakışa bakar mısın yani? O var. Var. Ee, bir şey diyemiyoruz Icardi ağabeyin bakışında. Na- nasıl istiyorsa öyle baksın. Yani nasıl istiyorsa, gönlünden nasıl geçiyorsa öyle baksın Icardi ağabey.
Bir şey e, soracağım. Sen Adana'da ne demiş? Sen Adana'da Çukurova'da Ayasofya ne? Ayasofya'dan ya şeyi dekelendim bir zamanlar Çukurova. Bu çocuk ne yazmış ya? Bu çocuk ne yazmış ya? Beynim yandı. Beynim yandı. Sence Fener Konferans Ligi... Abi her yayın niye bana aynı soru geliyor? Bana her yayın düzenli olarak neden Fenerbahçe'nin konferans ligini alıp alamayacağı sorusu geliyor? Evet, merak ediyorsunuz. <laughs> Onlar araya bekar gibi bakıyor. Yani bu bakış arkadaşlar, Van arayı peki yani şimdi deplasmandan dönecekler. Bu bakıştan ya bir şey diyemiyorum şimdi, tamam. Çok da fazla derinlemesine girmeyeyim. Ee, Fenerbahçe Konferans Ligi'ni kazanabilir. Gayet kazanabilecek takımlar arasında var olduğunu düşünüyorum. Her yayın aynı soru geliyor, merak ediyorsunuz haliyle. Öyle yani. Başka da bir şey demiyorum ben. En büyük kartal. O büyüklüğümüz birazcık daha gösterilse de keşke. Yarın ne yapacağız? İstanbul. Abi ben öğlen maçlarından nefret ediyorum yani. Vallahi öğlen maçlarından nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum ben bu öğlen maaş, maaş falan ya. Öğlen bağış. <laughs> Öğlen bağış oluyordu. Ya biz Bodo Glimt'te falan oynamayak mümkünse ya. Ben istemiyorum, oynamayak biz Avrupa Ligi'nde maç ya. İstanbulspor. Kaçıncı abi bu İstanbulspor kaçıncı? Galatasaray şu an şey değil mi? Lider. Evet, Galatasaray şu an Süper Ligimizin lideri. Ee, abi İstanbul Allah kahretsin on dokuzuncular. Abi ve biz bunlara mı puan kaybedeceğiz yarın? Evet, sıradaki puan kaybedeceğimiz takım İstanbulspor'muş arkadaşlar. Ve ligin on dokuzuncu takım, on dokuzuncu sırasındaki takım. Ee, iki puanları var. altı maç oynamışlar. Galibiyetleri yok İstanbulspor'un. İnanılmaz bir istatistik. Benzersiz bir istatistik. Gerçekten inanılmaz. Bu bakış manitamı alırım bakışı. Manitamı alırım bakışı. Ha, Van'dan arada gözlerini oysun. Manitamı alırım. Nereye alıyor manitasını? Man manitasını nereye alıyor Icardi? Ligin en iyi forveti Mauro Icardi. Evet. Abi o kadar e, üç yüz seksen beş like aldı Fener videosunda. E, beni sabitler misin? Tamam lan tamam. Sabit. O, sen çok like almaya başladın. Senin like'ların... Efe sen hatırlıyor musun lan? Sen benim e, yayınlarıma geldiğinde bir şey yazmaya başlamıştın. E, abi artık benim başka kanallarda yaptığım yorum senin videodan çok like al- alıyor falan yazmaya başlamıştın. Hatırladım lan, şimdi o yorumu hatırladım. Hadi kolaysa yap bir daha. <laughs> Hadi. Hadi Efe, tutan yok oğlum seni. Hadi oğlum Efe yapsana. Ne, ne, neydi la? Kolaysa biliyorsun. Kolaysa yap o zaman. Dur, o şey neydi ya? Neydi onun kolaysa yap o zaman, bir dakika. Kolaysa yap o zaman. Şarkının sözleri neydi? Bu şarkının sözlerini merak ettim şu an. Öyle bir şey vardı.
Kolay mı sanıyorsun? Kolaysa yap o zaman. Benim sesim buna çok uygun değil. Fener, benim Fener videosu bugün ne izlendi ya öyle? Benim Fener videosu ne izlendi arkadaşlar öyle? Benim Fener videosu uçtu gitti ya. Vallahi öyle böyle izlenmedi. Kaç bin like'da şu an? yirmi bir bin like almış. Speed videosu da bu arada yirmi üç bin yirmi dört bin like'ı geçti. Ee, Fenerbahçe kupayı alsın, ben savaşı ben başlatıyorum. Bunu bunu sabitlemem çok doğru olmaz. <laughs> Bunu sabitlemem çok doğru olmayacaktır. Yok, bunu sabitlemeyeyim. Hoş durmaz. Yani şimdi savaş başlatır falan. Ee, yanlış anlaşılmalara mahal veririz. Hiç boş verin. Boş verin. Hiç şey yapmayalım. Reis bu İsmail geçen Fener maçında e, tişört yerine Beşiktaş form ne? Tişört yerine ne demiş? Kadroyu niye çıkardı hemen hemen? Ya ben yorumlar hepsi birbirine girdi ya. Tüm yorumlar birbirine karıştı. Yok abi, ha manitam alırım diyor. Al Pacino. Vay yani manitanı nereye alıyorsun? Neyse bir şey demeyek şimdi. Çocuğun kendi şeyi. Ee, ne G S ne Bayern ne yenme var. Dayanabilirsen dayan. Kelo Cabbar. Kelo Cabbar kim lan? Yayın çok pis donuyor bu arada. Yayın açalı on sekiz dakika olmuş. Gönül isterdi ki gerçekten arkadaşlar bugün daha güzel bir şey. Bu yayını daha güzel yapmak isterdim. Ee, o zamanlar like sayısı senin iki yüz üç yüz ondan, evet evet doğru, bir şey demiyorum ya, haklıydın zaten. Benim yayın şu an fena donuyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bu yayını artık burada kapatayım. Ee, bak benim kamera bile donuyor. Çok az kaldı arkadaşlar. Artık çok güzel yayınlara, bayağı kaliteli yayınlara çok az kaldı. Hani on günden az kaldı, öyle söyleyeyim sizlere. Sabredin, gerisini bekleyin diyorum. Ee, ben bu yayını kapatayım. Gece bir tane daha açacağım. Sözüm sözdür. Ama zaten uyumazsınız bugün cumartesi günü. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Galatasaray'da tebrik ediyorum. Hoşçakalın. Ben gittim. Galatasaray videomu izlemeyenler varsa da bir zahmet izlesinler. Bay bay. Gittim ben. Yorum okumazsan evi basarım. <laughs> Okudum.